Tamam, merak etme. Atıyorum. Neyse, saymayalım. Yerden aldın da bir daha deneyeyim.
İngiltere.
Bir daha.
Bir can aldım. Bir can aldım.
Tamam, sıkıntı yok.
Geliyor. Can verdim. Okay. Canımı Isabel'e verdim.
Sıkılmadın değil mi Sebat? Sebat.
Give me. Okay, I'm gonna throw it. I need to catch first. Yavaş at ki arkadaşım. Sert. Okay, I'm here. Come on, Isabel. You can do it. Yavaş at, arkadaşım oyunu almam gerekiyor. Isabella.
Konsantre olamıyorum.
Çok yavaş. Bana. Ama çok yavaş.
Atayım mı can? Atacağım sana da.
Yay, give it to me.
Thanks. Thank you. Sebat, seni vuracağım.
You go over here. I will try my best to do it. Let's try to get it.
Oyun oynayacaksan katıl.
Come on.
Boyama kitabı lazım mı abla, 10 TL? Görüşürüz, sağ ol abla. Niye kaçmıyorsun Sebat? Başka bir şey mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Siz oynayın.
Başka bir şey mi oynamak istiyorsun?
Yok da bunu oynayacağım.
Hayır. Ama orada bir haksızlık oldu.
Tamam, geç ortaya. Ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum.
Emin misin, oynamak istiyor mu?
No, you're not. Yeah, I will try to catch.
İstiyor mu?
Yok öyle.
Lütfen çok yavaş ya. Haydi come on. Lütfen çok yavaş edersin.
Ya onların ülkesinde öyleymiş, anla yani. İngiltere'de yerden önce can alıyor musun galiba? Öyle galiba. Ben de bilmiyorum da öyle. Aa,
You're out.
İstiyor musun sen başka bir şey?
Nereden mi?
Ha?
Could you like to play game?
No!
Nisa?
Ne?
Atıyorum, okey.
Ben kaldım sadece. Ama sert atmayın.
Tamam.
Sert atmayın. Beni alsın. Ay beni alsın. Sen kaç.
Gerçekten istediğin başka bir şey var mı? Oynayalım mı?
Yerden uçuyorlar bunlar canım. Nasıl bir şey? Arda. Hadi at.
Enes sıkıldın mı?
Hayır.
Ha? Devam mı? Sıkıldın mı Enes? Tamam, devam et.
Try to get it from me. No. No. I know. Come on. Move, move. It's a back. It's a back. Try, come on. Değmedi. Değmedi.
İstediğin bir oyun var mı? Oynayalım mı? Ha?
Ortadayım.
Emin misin? Bak istiyorsan oğlum gideceksin birazdan. İstiyor mu istemiyor mu? Emin misin? Tamam hadi. Devam et. Devam ediyoruz mu?
Evet.
Yoksa koşmalı bir şeyler mi oynayalım hadi başka bir şey?
Hayır.
Ne yapalım?
Yakar top. Yakar top.
Tamam yakar top. Fark etmez. Sebat bir şey istiyor mu istemiyor mu? Ha?
No, no.
Tam.
Hi. Tamam. Wait, in a minute I can carry you. Wait, wait, we're starting. Başlıyor. Başlıyoruz. Now you go on my back. Başla.
Sıkıldın mı Enes?
Ortada değil miyiz? Ortadayım. Ortadayım. Sen de mi orada?
Şimdi biz az önce sizi yendik. O yüzden ortada olmamız
Ben ortadayım. Ben de.
Sebat atıcı olur musun? İstiyor musun bir şey oynamak? Ha? Ya birisi atıcı olsun. Ne oldu?
Onlardan birisi olsun. Hepsi ya kendileri ortada.
Evet değilim. O atacak.
Ta Ayda atıcı olsun.
Okay, are you feeling better? Hayır.
Ya ben atıcıyım nasılsa, bana sormayın. Atıyorum. Enes. Ortaya. Elini cebinden çıkar, kar yağmıyor.
I just throw it little so I can get some and if someone will go. Yeah, Baba, do it. But that was cheating.
Ahaha.
Benim bir canım var. No, we're starting again. No, we are.
Gerçekten bir şey oynamak istemiyor mu? Ha?
Benim bir canım var.
Emin misin? Ben alırım abi, duruyorum hadi. Teşekkürler. Bunu da kimse yapmamıştı ama teşekkürler. Ha, normalde kimse uğraşmazdı ama.
Arda abi, baştan oynuyoruz, değil mi?
Fark etmez. Sıkıldıysanız başka bir şey de oynayabiliriz.
Hayır yani. Ay, hayır. Hayır.
Ne yapalım, siz karar verin bana.
Top. Evet.
Tam yakan top. Enes sana.
Başla.
Yani benim için sorun yok.
Yerden alıyorlar, can alıyor.
Onlar İngiliz, Türk değil, Türk değil, anla. Al kek ye. Al, acıkmışsındır, al, al ye. Ezildi biraz ama ye. Ye ye ye.
Ya sen ya.
Sıfır canım var.
Bak.
Bu can oldu.
Bir canım var.
Bak annen çağıracak bir şey. Oynayacağım mı oynamayacağım mı?
No, you go one.
Voleybol oynamak istiyorum.
Başka? Başka ne istiyorsun?
İstemiyorum.
Oynayacaksın sen de voleybol, bekle. Al şu beslenme çantası. 2 dakika Hatice orada, şunların beslenme çantasını vereyim. Şey,
Ben atacağım.
Sebat edecek 2 dakika, şunun çantasını vereceğim. Sanırım. Bu çanta onların sanırım. Bak bakalım bu çanta senin mi? Değil mi? Allah Allah. Senin demişlerdi ama değil demek. Değilmiş. Çok da pahalı bir çanta ama olsun. Evet ama ya, evet.
Tamam geldim. Atıcı olmak istiyor musun? Başka oyun? İstiyor mu istemiyor mu? Ne istiyorsun, voleybol mu? Hayat nerede kaldı ya?
Ben kaldım.
Sihirde.
Adam bir ama değmedi. Değdi. Değmedi. Değmedi.
Değmedi, değmedi. Değmedi.
Ama gördüm.
Değmedi, montunu sıyırdı. Ceketini.
Ha, okay.
Ben gördüm. Atayım bir daha.
Evet. Bana da az önce değmemiş.
Girin o zaman ortaya. Bizimle oyun oynar mısınız? Game, game. Var mı oynamak isteyen?
No, no, go, go.
Arda ben gidiyorum.
Ne oldu?
Ya ay, sert bile atmadı topu hemen.
Ya bir dur.
Anlamadım bu İngilizleri.
Karıştırma onları. Bizimle oyun oynamak ister misin voleybol ya da başka bir şey?
Olur.
Gel. Sebat. Sen voleybol istiyordun değil mi? O da başka oyun mu? Ne istiyorsun? Söyle hadi çabuk çabuk. Ne istiyorsun? Voleybol mu? Gel. Gel çabuk, arkadaş buldum gel. Karıştırma bir dakika. Gel. Ne istiyorsun? Futbol mu? Başka bir şey mi oynayalım? Bak benim yüzümden mi özür dilerim. İstiyorsan oynayalım.
Senin yüzünden değil.
Hayır, istiyorsan oynayalım.
Sıkıldım ya.
Hayır, istiyor mu istemiyor mu?
Bir şey istemiyorum.
Emin misin? Yapacağım bir şey var mı senin için?
Hayır.
Dikkat et kendine o zaman. Babaya selamlar. Bizimle oyun oynamak istiyor musun? Oyun oynamak istiyor musun? Oyun? Yok bir dakika. Sen oynayacaksın gel. Şimdi sen nasılsınız? Oyun oynayacak mı? Hoş geldin. Gel. Şimdi kim oynayacak? Sen oynayacak mı? O biraz çekingen, gel alışır o. Gel. Gel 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 gel. Gel. Şimdi gel Sebat gel. Sebat.